Merhaba arkadaşlar. Dumanın Bulmacaları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem eğlenceli hem de öğretici bir oyun oynayacağız. Karşınıza karışık harflerle verilmiş bazı ülke isimleri gelecek ve sizden bu harfleri doğru sıraya dizerek ülkenin ismini bulmanızı isteyeceğiz. Toplamda kırk farklı ülke olacak. Bakalım coğrafya bilgin ne kadar iyi? Bu oyun hem zihnini çalıştıracak hem de dünyanın dört bir yanındaki ülkeleri daha iyi tanımanı sağlayacak. Hazırsan, hadi başlayalım. Bu hangi ülke? Almanya doğru cevap. Haydi bunu da bul. Vietnam doğru. Peki bunu bulabilir misin? Evet, Amerika. Bu biraz zor galiba. İngiltere doğru. Haydi bunu da bul. Tabii ki Türkiye. Hadi bu ülkeyi de tahmin et. Brezilya doğru. Bu biraz zor galiba. Evet, Macaristan. Bu hangi ülke? Danimarka doğru. Bu ülke biraz kalabalık. Evet, Suudi Arabistan. Peki bunu bulabilir misin? Evet, Endonezya. Bu biraz kolay gibi. İtalya doğru. Bu hangi ülke? Evet, Fransa. Haydi bunu da bul. Tabii ki Güney Kore. Peki bu hangi ülke? Kanada doğru. Hadi bu ülkeyi de tahmin et.
Evet, Hollanda. Peki bunu bulabilir misin? İspanya cevap. Bu hangi ülke? Singapur doğru. Bu biraz kolay gibi. Evet, İsviçre. Peki bu hangi ülke? Finlandiya. Bu ülke biraz kalabalık. Avustralya. Hadi bu ülkeyi de tahmin et. Belçika doğru. Bu hangi ülke? Evet, Pakistan. Bu biraz kolay gibi. İsveç doğru. Hadi bu ülkeyi de tahmin et. Kazakistan. Peki bu hangi ülke? Evet, Tayland. Bu hangi ülke? Ukrayna doğru. Bu biraz kolay gibi. Evet, Meksika. Bu ülke biraz kalabalık. Tabii ki Güney Afrika. Peki bunu bulabilir misin? Norveç doğru cevap. Bu biraz kolay gibi. Evet, İran. Peki bu hangi ülke? Arjantin doğru. Bu hangi ülke? Portekiz. Bu biraz kolay gibi. Rusya doğru. Bu ülke biraz kalabalık.
Evet, Japonya. Bu hangi ülke? Cevap Şili. Peki bu hangi ülke? Polonya doğru. Hadi bu ülkeyi de tahmin et. Evet, Kolombiya. Bu biraz kolay gibi. Cevap Mısır. Peki bunu bulabilir misin? Hindistan doğru. Peki bu hangi ülke? Cevabını yorumlara yaz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeni ve eğlenceli testler, oyunlar ve bulmacalar için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.